Tamam. Mutlu ol diye yüzünü yapıştırayım. Ama koysana. Yanlış. Kafayı yemiş yanlış yapsın. Alparslan. He. Ben birazcık da buraya koysam. Hayır, doğru yapıştırdım. Yapıştıramam ya. Başka yapıştıramam. Ben burada üç tane var. Lan burada bir tane varmış. Lan bu çıkmaz ki. Yok ya, ben başkalarını çıkarabilirim. Sadece onu gitti. Gözlük olsam olsana yok ya. Gözünü yapıştıramam. Yok, saçını değmesin. Saçtan çıkmaz çünkü. Onu sakın oynama. Çok güzel sana yapıştırıyorum. Boynuna da yapışsın mı? Lütfen. Tamam, yapışacağım. Boynacı mı? Boynacı mı anne?
Acımıyor.
Öbürü de burada ama.
Ee anneye?
Anne daha bitti ki. Üç tane oldu. Üç tane çok fazla oldu.
Bir tane daha.
Niye? Ama istediğini yapamam ki.
Burnumda yok.
Ne? Bunun kafasını mı yesin? Bunun kafasını mı yesin? Hı. Ya birazcık da buraya yapıştırayım. Burnunun kafasını ne yemesin? Yoksa burnu, burnunu döveyim. Ay şaka şaka. Şakacıktan. Bu şaka çok güzeldi. Aa, bu bitti. Bitti bu. Çöp nerede? Ya burada kalsın. Elleri de yapayım.
Gökhan Özen aramazsan arama yar. Benim anladığım aramazsan aramalar.
Annem elleri de istemiş. Ha, ben bunu çekebileyim.
Sevenler olsun.
Hayır, bu zaten çıkmamış. Başından çıkarsam. Ha, şimdi çıkar. Hayır, böyle mi? Heh, yapıştırayım bunu. Yapıştıracak var mı? Onun babam nerede? Baba? Babam yok. Sadece amcam var.